Eskişehir Kahve Festivali'nin ikinci gününden herkese merhabalar. Beşincisi düzenleniyor bu yıl. Yanımda da çok değerli bir konuğum var. Sayın Jale Nur Süllü ile birlikteyiz. Eskişehir Milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi. Hoş geldiniz vekilim.
Hoş bulduk. Vallahi bu beşincisi düzenleniyor Eskişehir Kahve Festivali'nin ve muhteşem ortam burada. O kadar güzel ki gençler, orta yaşlılar, harika bir ortam var. Ben diyorum ki bütün Eskişehir buraya mutlaka uğramalı. Hava çok güzel, ortam çok güzel. Sevgili Soner ve Ahmet zaten her zaman çok güzel düzenlemeler yapıyorlar.
Evet,
Ben özellikle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ve biraz önce Meryem Boz'la birlikteydik.
evet. O da şehrimizde.
Özellikle onun standını da ziyaret ettim. O da hemşerimiz zaten. O da bir kahve markası oluşturmuş. Ve Eskişehir'de yani hemen hemen bütün İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den gelenler var. Gurur duyuyorum. İşte Eskişehir'in güzelliği bu. Şehrimizin bu güzelliğinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür edelim. Hoş geldiniz diyelim. Tekrar onurlandırdınız bizi de.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok keyifli vakit geçirdik.
İyi eğlenceler dilerim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.